Bölgesine çarpmış top.
Evet.
Dar açıdan Osayi'yi kutlamak lazım. Bu gol ona yazılsın yazılmasın. Hiç önemli değil. Bizim için gol Osayi'nin ama
Dzeko kale alanına doğru çevirdiği top savunmadan sekti. Kornere gitti. Köşe vuruşunu kullandık şimdi. Arka direğe doğru yapılan orta.
yap voleyi.
Gelişte bir şut. Savunmadan sekti.
Gol be!
Top ağlara gitti.
Gol be, 2 oldu.
Savunmadan sekti. Top ağlara gitti.
Sekti gitti, gol oldu.
Sekti, top ağlara gitti. İrfan Can Kahveci.
Yine yaptı yapacağını.
İrfan.
3-4 tane pozisyon var. Yani yine böyle gol kokusu almaya başladık. Zajc'la geliyoruz. Koşular var, iyi top.
Güzel.
Yok offside. Szymański ver Dzeko'yu atsın boş kaleye.
Arka direk, arka direk.
Ver Dzeko'yu atsın boş kaleye. Ver Dzeko'yu atsın boş kaleye. 3 oldu. Szymański Dzeko'yu.
Ferdi sol köşe gönderinin önünde. Ferdi baktı ceza sahasına. Ferdi yaptı ortayı, kafayla uzaklaştırıyor savunmada Berkay. Bir kez daha yükleneceğiz bu kez İsmail'le. İsmail bekledi. İsmail'in pası Ferdi'ye, Ferdi bıraktı. Şimdi Tadic derinlemesine pas Ferdi ortaya oynadı.
Haydi Ferdi. At şunu Dzeko.
Bir şut ve gol!
4. Dzeko. At şunu Dzeko.
Muhteşemsiniz. Harika paslaşmalar.
Şiir gibi. Şiir.
Müthiş gol Edin Dzeko'dan. Geriye döndü Serkan. Kaleci Erdem. Yükseklik kazandı top. Berkay kafayla çevirdi. Topun indiği yerde Ferdi var. Ferdi'nin yerden pası Dzeko'ya. Edin Dzeko çekti soluna. Dzeko vurdu!
Hoppa! Yaptı hat-trick'ini be. Yaptı hat-trick'ini be.
Edin Dzeko! Edin Dzeko!
Gol kralı olacak.
Hat-trick yapıyor Edin Dzeko. 5-0 yakalıyoruz Pendik deplasmanında.